Why you still looking at me? Why
Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte L G S hazırlıkta sekizinci sınıf öğrenciler için birinci ünite olan çarpan ve katlar konusunu işleyeceğiz. Eğer sen de hazırsan başlayalım ama başlamadan önce sana küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu an videoyu izlediğin kanalı, kanala abone olmayı unutma. Videoyu beğenmeyi, altına da yorum yapmayı sakın es geçme. Eğer sen de hazırsan hemen başlayalım. Arkadaşım bana diyor ki çarpan ve katlar. Çarpan nedir? Ya sen altıncı sınıfta da bunu görmüştün aslında. Şöyle bir biraz böyle bir tozlu rafları bir böyle bezle bir tozunu alalım. Çarpan ne demek? Her doğal sayı, yani her doğal sayı iki tane doğal sayının çarpımı ile oluşur. Mesela şimdi bunlara ise çarpan yetmiş iki sayısını vermiş. yetmiş iki sayısına bakalım. yetmiş iki ne? bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı yirmi dört, dört çarpı on sekiz, başka sekiz çarpı dokuz. Doğru mu? yetmiş iki hocam tamam doğru. yetmiş ikinin çarpanları bir, iki, üç, dört, ee, başka sekiz, dokuz, on sekiz, yirmi dört, otuz altı ve yetmiş iki. Benim yetmiş ikinin çarpanları arkadaşım. Bu kadar basit aslında çarpanlar. Hani bir sayının çarpanını bulmak bu kadar basit. Yani çok öyle teferruata girmene gerek yok. Katlar ise şimdi hani hatırlıyorsan beşinci sınıfta örüntü konusunu görmüştük. Böyle arda arda düzenli miktarda artan. Heh, bu da aynısı aslında. Bir sayıya kendisi eklenerek yeni bir sayı ortaya çıkıyorsun. İşte bu bunun katı olmuş oluyor. Mesela örnekte diyor ki on beşin otuz altı ile yetmiş sekiz arasındaki katı. Şimdi on beşin katlarına bakalım. on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan. Şimdi otuz altı ile kırk beş, yetmiş sekiz arasında kırk beş var, altmış var, yetmiş beş var. Tamam, on beşin o zaman otuz altı ile yetmiş sekiz arasındaki katı ne oldu? kırk beş, altmış, yetmiş beş oldu. Şimdi bu kısım anlaşıldığına göre gel asal sayıları tekrardan bir öğrenelim. Aslında bunları da görmüştün. Bu konuyu zaten altıncı sınıfta görmüştün. Sadece biz biraz daha şöyle bir açacağız. Şöyle biraz daha açacağız. Asal sayı ne? Sadece kendisine ve bire bölünen sayılar. Yani hiçbir şekilde başka sayıya bölünmeyecek. Tamam mı? Ya ikiye bölünmeyecek, üçe bölünmeyecek, dörde bölünmeyecek. Abi bu diyor ki ben free'yim ya, ben özgürüm. Kimse beni bölemez, kimse benim huzurumu kaçıramaz diyor aslında. Bakalım hangisiymiş bu huzurlu sayılar, mutlu sayılar? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, ee, başka otuz yedi, kırk üç. Bunların hepsi asal sayı arkadaşlar. Not, üç tane elimde not var. bir.
Asal sayı. Bir asal sayı değildir. Bir asal sayı değil. Bunu kabul etmiyorum. En küçük asal sayı ikidir. ikiden başlar asal sayılar. Diğer bir asal sayı, hani diğer bir not ve bu işine çok yarayacak. Çünkü sorularda bunu göreceksin. Karşına çıkabilir. Sadece çift asal sayı ikidir. Arkadaşlar asal sayılar kümesinin içerisinde ikiden başka çift sayı yok. Sadece huzurlu olan çiftlerde iki. Diğerleri hepsi bölünüyor. Paramparça oluyor. Tamam. Asal çarpan. Şimdi asal çarpanları ayırma. Diyor ki başta asal çarpan ne? Onu bir öğreneyim. Bir doğal sayının çarpanlarını ayırdın. Bak, bir doğal sayı çarpanlarını ayırdın. Bu çarpanların arasında asal sayı var ise işte biz onlara asal çarpan diyoruz. Bu kadar basit. Asal çarpanları gösterme metodum iki tane. Birincisi asal çarpan ağacı, diğeri ise bölen listesi, yani asal çarpan algoritması. Gel bir asal çarpan arasındaki ağacındaki örneğe bakalım. otuz altı sayısını asal çarpan ağacı metodunu kullanarak asal çarpanlarını ayır diyor. Gel ayıralım. otuz altıyı böyle ayırdım. Şimdi bu şöyle erişilmesi uç bir meyve. Tamam mı? Bunun iki tane dalı ayırdım. ikiye on sekiz. iki ile işim bitti. Arkadaşlar en küçük asaldan başlıyorsun ha. Bak. Gözünü seveyim bu hatayı yapma. Her zaman bu hatayı yapıyorsunuz. Kalkıyorsunuz burada üçten başlıyorsunuz. otuz altı üçe de bölünüyor. Ya tamam da en küçük asalım iki. Ben ikiye bölmek zorundayım. üçe bölemem ki. Ha üçün sonrasında böleceğim. Bak on sekizi iki ile dokuz. dokuzun üç ile üç. Bitti bu kadar. otuz altı ne oldu? iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç. Yani ikinin karesi çarpı üçün karesi midir? Bitti. Asal çarpanları ne bunun? iki ve üç mü hocam? Bitti bu kadar. Fazla şova gerek yok zaten. Bölen listesi. Asal çarpan algoritması. Nasıl yakışıklı çıkıyorum herhalde. Ee, bölen listesi yani asal çarpan algoritması ne diyor? kırk sekiz sayısının asal çarpanlarını bölen listesi yardımıyla bul. Bak asal çarpan ağacıyla buldum, bir de bölen listesini bir dene bir bak nasıl. Benim genellikle kullandığım bu. Ama sorularda bu da karşınıza gelir. Hadi dikkat edin. Ayağınız denk alın ona göre. Bölen listesinde ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. kırk sekiz ne oldu? iki çarpı iki çarpı çarpı iki çarpı iki çarpı üç. Yani kırk sekiz eşittir iki üzeri dört çarpı üç. Hocam asal çarpanlarını bulalım. E, asal çarpanları kabak gibi ortada değil mi zaten? iki ile üç değil mi? Bitti bu kadar. Bak asal çarpanları iki metotla da çıkardım. Olay bu kadar basit. Aralarında asal sayı Aralarında asal sayı nedir? He? Aralarında asal sayı hocam şu. Sadece elimizde olan sayıların sadece ortak böleni bir. Sadece ortak böleni bir. Başka hiçbir şekilde ortak bölenleri olmayacak. Olduğu an dışarıda gitsin. Boş ver, hiç uğraşma. Ha bir de bir not vermiş altında. Diyor ki ardışık doğal sayılar da her daim aralarında asaldır. Bir bakalım. beş ile on iki. beşin çarpanları beşe bir mi? on ikinin iki, bir, üç, iki, dört, altı, on iki. Ortak ne var? bir var sadece. O zaman bunlar aralarında asal. altı ile yedi ardışık sayı aralarında asal. sekiz ile on üç aralarında asal. Arkadaşlar aralarında asal olması, hani şu hocam sayılar illa asal sayı mı olacak veya sayılardan bir tanesi asal sayı mı olacak? Hayır, hiçbir anlama gelmiyor. Mesela, mesela şuraya bir örnek vereyim. on dört ile ne olsun? on dört ile yirmi beş olsun. on dört ile yirmi beş. Bu ikisi de asal sayı değil. on dördünküne bakalım. bir, iki, yedi, on dört. yirmi beşe bakalım. bir, beş, yirmi beş. Ortak bölenler sadece bir mi? O zaman bunlar da aralarında asaldır. Bitti olay. Şimdi bunları güzelce bir defterine not al. Güzel bir tekrarını da not alırken biraz daha işin detay kısmına, yani EBOB, EKOK kısmına geçiyoruz. EBOB nasıl hesaplanır? EKOK nasıl hesaplanır? Ha bunu OBEB, OKEK diyenler de var. OBEB, OKEK nasıl hesaplanır bunları öğreneceğiz. Ve bunlarla ilgili özellikleri göreceğiz. Özelliklerin dışında sıkça karşına gelen OBEB, OKEK veya EBOB, EKOK problemlerini de işleyeceğiz. Hadi bunları defterine not al. Evet arkadaşlar, şimdi EBOB, EKOK ile devam ediyoruz. EBOB ne? EBOB arkadaşlar ort- en büyük ortak bölen. Şöyle konu tanımına çok girmeyeceğim. Ee, çok yormak istemiyorum seni. Çünkü zaten işin olayı örnek üstünden geçiyor. Hemen bir bakalım neymiş? Şimdi arkadaşlar ben sana bölen listesini öğrettim değil mi? Evet öğrettim. O zaman burada bölen listesini kullanacaksın. Ne yapacağız? En küçük asala böldüm iki. on sekize yirmi yedi. Her ikisini ortak böldüm mü? İşaretini koy. Tekrar iki ile devam edeceksin. dokuza yirmi yedi. İşaret koymuyorum. üçe böldüm. üçe dokuz böldü. üçte devam ediyorum. bire üç böldü. Şöyle büyük yazayım. üçe böldüm bir. Şimdi arkadaşlar <coughs> EBOB ne? EBOB verilen iki veya daha fazla sayıyı ortak bölen asal çarpanların çarpımına denir. Yani burada EBOB ne oldu? EBOB otuz altı elli dört eşittir iki çarpı üçün karesi. Yani iki çarpı dokuzdan EBOB'ları on sekiz geldi. Arkadaşlar dikkat edin. Eğer EBOB sayılardan küçük gelmesi gerekiyor. Büyük geliyorsa bir yanlışın vardır, bir hata yapmışsındır. Muhakkak EBOB'un sayıdan, yani var olan iki sayıdan veya üç sayıdan küçük olmak zorunda. En küçük, şimdi EKOK'a geçelim. EKOK ne? En küçük ortak kat. Veya OKEK dediklerinde de ortak katların en küçüğü. Burada da yine aynı bölen listesini kullanacağım ama burada ortak bölen asal çarpanları almayacağım. Asal sayıları almayacağım. Burada hepsini alacağım. Nasıl yani hocam? Şöyle. on altıya yirmi dört. Çektim çizgiyi. Ne? ikiye böldüm sekize on iki. ikiye böldüm dörde altı. ikiye böldüm ikiye üç. ikiye böldüm bire üç. üçe böldüm bir. Bunların hepsi arkadaşlar. Yani EKOK on altıya yirmi dört eşittir iki üzeri dört çarpı üç. Yani on altı çarpı üçten işlem sonucum kırk sekiz. Ve dikkat edin, EKOK her zaman sayıların en büyüğü olan, yani verilen sayıların en büyüğüne ya eşit ya da ondan da büyük olmak zorunda. Küçük olursa kesinlikle işlem hatası yapmışsındır. Tamam? Şimdi özelliklere devam edelim. Çünkü özelliksiz olur mu? Her şeyin özelliği var. Üstünün var, köklünün var, onun var, bunun var. E bu da özelliksiz olmaz. Ne diyor birinci özellik? Verilen iki sayının çarpımı bunun EBOB'uyla EKOK'unun çarpımına eşittir. Yani on altı ile yirmi dördün çarpımı bunun EBOB'uyla EKOK'unun çarpımına eşittir. Bunu demek istiyor aslında. EBOB her zaman sayılardan küçük, EKOK ise her zaman sayılardan büyük olmak zorunda. Ve arkadaşım önemli ve işini pratikleştirecek bir şey. Ney bu? Aralarında asal olan sayıların EBOB'u her zaman bir, EKOK'u her zaman çarpılmalıdır. Mesela yedi ile dokuz. Bunların ortak böleni var mı? Yok. EBOB'ları bir geldi. Ortak şeyini hesaplayalım. üçe böldüm üçe yedi, üçe böldüm bire yedi, yediye böldüm bir. Çarpım altmış üç mü? EKOK'larla çarpım geldi mi? Bitti bu kadar. Olay bu kadar basit aslında. Şimdi arkadaşlar EBOB ve EKOK problemleri ile devam edelim. EBOB, EKOK problemleri. Eğer probleme baktın, sana bir bütün veriyor ve bütünü parçaya götürmeni istiyorsa, yani paramparça etmeni istiyorsa burada EBOB hesaplayacak. Ama yok. Sana bir böyle parçalar vermiş, hani puzzle'ın parçalarını vermiş. Böyle yapıcı olmanı istiyor. Böyle birleştirmeni istiyorsa EKOK hesaplayacaksın.
Tamam mı? Gel örneğe bakalım. <clears throat> Sürekli karşına çıkan bahçe sorusu. Ağaç ekelim. Niye? Ya niye biz bahçıvan mıyız ağaç ekiyoruz? E bir zahmet ek. otuz iki metre ile elli altı metre uzunluklarına sahip bir tarla var. Bu tarlaya ağaç ekilecek. Kaç ağaca ihtiyacım var? Şimdi arkadaşlar şimdi ne var? Büyük bir tarlam var değil mi? Heh. Ben buna ne yapacağım? Ağaç ekeceğim. Yani parça parça, parçalara ayırmam gerekiyor. Bu ne? EBOB hocam. Evet, otuz iki ile elli altının EBOB'unu hesapla. Ne yaptın? ikiye böldün. on altıya yirmi sekiz böldü. ikiye böldün. sekize on dört böldü. ikiye böldün. dörde yedi böldü. Şimdi arkadaşlar burada baktı. Tamam mı? Baktı. Buraya kadar geldi. Bundan sonra ortak bölen var mı? Yok. O zaman EBOB'u neydi? Bunların çarpımı sekiz mi? Formülü ise dikdörtgenin dikdörtgen şeklindeki tarlanın çevresi iki çarpı otuz iki artı elli altı bölü ne yok? EBOB sekiz. Yani iki çarpı seksen sekiz bölü sekiz. Sadeleştirdim, on bir mi geldi? iki çarpı on birden işlem sonucu yirmi iki. Yani yirmi iki tane ağaç gerekli bunun için. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Ne diyor? yirmi dört metre ve otuz iki metre uzunluğuna sahip iki tel. Şimdi iki tane telim var. Bunları eşit uzunlukta parçalayacağız. Bak yine bütün vermiş, parça istiyor senden. E yine bütünden parça gideceksin. EBOB hesaplayacaksın. yirmi dört ve otuz ikinin EBOB'unu hesapla. ikiye böldün on altı, on ikiye on altı. ikiye böldün altıya sekiz. ikiye böldün üçe dört. Şimdi arkadaşım burada püf iki tane nokta vereceğim. bir. EBOB'unu hesapladın sekiz mi? yirmi dört artı otuz iki bölü EBOB. Yani çubuk uzunlukları bölü EBOB. Ne geldi? yedi. Hocam ben bu kadar işlem. O zaman bak ne yap biliyor musun? Şu ikisini görüyor musun? Bak yirmi dördü sekiz santimetrelik parçalarsan üç parça edersin. otuz ikiyi sekiz santimetre şey sekiz metrelik parçalarsan dört parça edersin. üç artı dörtten yedi parça elde olur. Bitti. Tamam mı? Bunu da yapabilirsin. Şimdi de diyor ki on iki ve yirmi metre uzunluğunda dikdörtgen şeklinde bir fayans var. Bir kare şeklinde oda var. Bu fayansı kareler şeklindeki odanın zeminine döşeyeceğim. Döşeyelim. Şimdi bak parçalar var. Odanın tamamına döşeyeceksin. Bu ne? Ekok. on iki ile yirminin ekokunu hesapla. ikiye böldün altı, on. ikiye böldün üç, beş. üçe böldün bir, beş. beşe böldün bir. Çarp buraya kaç geldi? dört, on iki, altmış. altmış senin kare şeklindeki şeklindeki odanın bir kenar uzunluğu.
Formülü ise bu kare şeklindeki odanın alanı, yani altmış çarpı altmış bölü fayansın alanı on iki çarpı yirmi. Sadeleştirelim hocam, sadeleştir baba. beş çarpı üçten on beş tane fayansa ihtiyacım var. Sadece bu üç tane örneği çözdüm şimdilik çünkü bunlar konuyu tam anlaman için, yani nasıl çağrıştırması gerektiği için sana örnek üç tane soru verdim. Soru çözüm videosunda görüşeceğiz seninle birlikte. EBOB EKOK problemleriyle ilgili ve hani şu özellikleri barındıran, özellikleri nasıl kullanman gerekecek diye e, ilgilendiren sorularda da sorular da çözeceğiz seninle birlikte. E, bugünkü dersimiz bu kadar. Beni sabırla dinlediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Sağlığın, geleceğin ve hayallerin için evde kalıp ders videolarımızı izleyerek konu tekrarını yapabilirsin. Sevgiyle ve sağlıcakla kal. Heh, bu arada unutmadan da kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da sakın es geçme. Hoşça kal.
No, I can be responsible, responsible. It ain't my fault.